Nedir bu Kur'an'ın özelliği diye söylüyoruz. Cevabını bir alttaki ayette veriyor Allahu Teala. Ve innehu lezikrun leke ve li kavmik. Ya Muhammed, o Kur'an senin ve kavminin şerefidir, şerefi. Bu kitap bir şereftir. Bu kitap bir şeref dağıtıyor. Bu kitabın izinden giden adama ben şeref veririm. Dünyada onu şereflendiririm. İşte anladınız mı Bayraktar Hoca'yı buraya getiren ne olduğunu şimdi? Bayraktar Hoca'yı bulunduğu yere getirenin ne olduğunu anladınız mı? Kur'an, Kur'an, Kur'an. Çünkü ben her gün bu Kur'an'ı okuyorum. Her gün bunun üzerine, her akşam bunun üzerine araştırma yapıyorum. Allah da bana verdi. Gittim bu Kur'an-ı Kerim'i Amerika'da Hristiyan İlahiyat Fakültesine yazdım tahtaya. Evet. Allah bunu bana bahşetti. Bu Kur'an sayesinde. İşte diyor Allahu Teala bin dört yüz sene evvel peygamberime dedi ki bu Kur'an senin de şerefindir, milletinin de şerefidir dedi. Allah Allah. Aynı ayetin bir benzerini nerede söyledi biliyor musunuz? Enbiya suresinin birinci sayfasının son ayetinde. Aha bak. Lekad enzelna ileykum. Bize hitap ediyor. Size indirdim. Kitaben bir kitap. Fihi o kitapta vardır. Zikrukum sizin şerefiniz. Efela takılun. Aklınızı kullanmıyor musunuz diyor Allah-u Teala. Bak akıl, akıl. Akıl, akıl, akıl diyor Allah-u Teala. Aklınızı kullanırsanız şerefin nerede olduğunu anlarsınız diyor. Şerefi nerede arayacağınızı anlarsınız diyor Allah-u Teala. İşte Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Kur'an-ı Kerim'in yolunda giden adam orada şeref bulur.